Öyle geldi ya.
İkilseydin.
İyi.
Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar.
He.
Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu ne yapıyorum?
Yapacak.
Yağ mı alıyor?
Yağ alacak da olursa. <laughs> Koy bakalım.
Çizseydin bunu çok olur. Daha su dökeceğim buna.
Pahır alsam mı ki? Şöyle çeneceni alalım mı?
Aç bakalım kaç. Aç.
Dökülürse diyelim, dur.
Bir ben.
Sıçrarsa o zaman diyelim. Sıçramazsa dursun.
Yağ alıyor bakalım arkadaşlar.
Birini bilsen birini bilseydin olurdu canca.
Az hele.
He.
Ben de şey büyük değil. Kaç hele yükselsin. Seni bir kovalayalım göreceğiz.
Yağı çekmeyelim diyor, laf ederler diyor. Ben de laf edip de herkes peynirini de kendimiz yiyecek, yağsını da kendimiz yiyecek. Satmıyor ki.
He canım, satmayacak. Zaten bunu ben kis gibi sevmedim şeyi. İki kere yağlı kattım. Üç de şey yağsız kattım. Sevmedim şeysi yani sert oluyor. Yağlınınki ayrı, yağsızınki ayrı.
O sert olduğundan değil, o şeyden sıktı.
Çok sıkmışsın ondan mı?
Çok sıkmadan tabii.
He.
Hiç koyu sıkacağım, şey sıkacağım.
He, bilememişsin.
Şu makine çok sıktığından öyle olmuş. Yoksa yağsı yine yarı yarıya yağ.
Gider şöyle.
Gelmedi.
Sokacak.
Bende bir şey yok.
Böyle yağsı olsa mesela bu 4-5 mi çektik, ne çektik? İki patlak yağ çıktı.
He canım, yağlı da pindir şey değil yani. Pindir yağsız olur değil yani. Pek sıkıntı da kuru gibi olmuş, kis gibi.
O çok, suyunu çok sıktığında. Taşa bastırdığında o kadar şişmiyordu. Bu iyice aynı şey gibi yapmış.
He, bu ayrıymış.
Bunda mı süs aldılar?
He, 700 milyon. Süs demircikte yapıyorlar.
Hmm.
Yağmur yağmış bak sen içine.
Evet arkadaşlar. Yağımız
Oldu de.
olmuş. Soğuk suda. Soğuk sudan oluyor bu.
Keşke bunu da şey etseydik diyeceğim.
Onu sonra istedim.
Ha dur bir daha çalıştıralım.
He, onu sonra istedim.
O toplasın.
He.
İyi ya.
Şu kenarından bir.
Bilemedim.
Acemik daha.
He. Acemilik böyle kötü oluyor. Kaşığımız ne dolu da. Elim daha iyi gibi geliyor sanki kaşıktan, Allah Allah.
Çık ana.
Bir işi takılacak ne?
He. Çek elini diyeceğim.
Hadi tak bakalım. O da bana toplasın.
Yaladım ya göründüm ki. Elimi yaladım ya.
Bal tutan bandağını yalar derler.
He.
Sen de yağ tuttun bandağını yalayacaksın yani.
Ben elim kokmuş yağlı yağlı. Evet.
Toplansın.
Olaymış eskiden doğuran derlerdi. Doğuran şöyle.
Daha bir de şey öyle takma yeri olur diyor ha.
He.
Şey çabuk çekerdik.
Havalandırma yeri.
Çöpüne bakardık oldu mu olmadı mı diye. Nasıl yordu öyle yaydıkça. Uykusu gelirdi adamın iyice.
Şak şık şak şık şak.
He.
Altına yumuşak bir yastık gibi bir şey olur.
Abam camımızın sütünü ne çekerdi anam özelkiler ya öyleydi.
Halı yastık koyduk yumuşak değil ki halı yastık koyduk.
Halı yastık.
Şak çup çap çup çap çup.
Halı yastığı da ezerdik Turan'ı da.
Allah Allah. Demek ki bu böyle kıvra diyor, o da elinden şey diyor.
He canım öyle şakırdadıkça.
He.
Bir iki saat de.
Kesilecek adam. Oldu mu?
Tamam işte böyle böyle alıyorsunuz.
He.
O alacak mı hepsini?
He alır.
Alır ya.
O da var.
Yiyecek ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen büyükleyin getir neyle? Yok mu büyük?
Dur bakalım bir bakalım. Olursa bir daha alırız. Sanki şey değil. Şey bana çekişin değil mi?
He, iyi.
Sözümü dinlemedin de.
İyice kap pasak diyor.
Ben de bir olur diye. Bu anca olur diye.
Yıkayacaksın ya daha bir de bunu.
O yıkamayı şu onda yıkayacağım. O da mavileyelim sana.
Ha, tamam.
Bu ayrı. Ben ira şey dedim içinde öyle dedim. Bu kadar işte. Azıcık da içinde var ha. Korkuyorum bunu bıçağı adamın elini kesiyor.
Keser tabii. Üç tane mi bir tane mi?
Vallahi. Üç tane. Maşallah.
Ben yağ içmedim arkadaşlar. Tek bir sefer bir Adana'da yediydim. Onlar reçelinden yediydim. Gül reçelinin.
Evet tuz atar. Tuz mu şeker atarsın?
Babaanne.
Şekerle.
Gel lan Yüksel, yağ yiyeceksin bu hele.
Ye babaanne. Ye babaanne.
İyi? Görüyor musun? Yağ.
Ekmek var mıydı baba?
Var var. Mutfağa bak hele.
Yok.
Vallahi oğlum.
Yok.
Şu soğuk bir hava. Niye üstüne bir şey giymedin?
Diledi de soktu annem.
Altında da bıçak var. Çok diyordun ayranına bak bakalım çok mu? Çok olur.
Ben de koyacağız olsun diye.
Dur dur bak. Sen şunu tut. Yağı tut.
Onu da mı kıyamam?
Hı.
Yüksel.
Şu onları almıyor musun?
Onu şey dök ona kuylekten alalım.
Şu onları almıyor musun?
Elimle kestiririm ya.
Ha.
He.
Nasıl böyle
Var da şu kuyluğa dök.
Şu çıkıyor mu götür?
Suyu çok dök.
Evet arkadaşlar. Yağ oldu.
Yumuşattı bile de. Bir donduracak mı?
Daha soğuyup donacak ya.
Dondu ya, suyla donduruyorlar zaten bunu. Böyle bezi yapıyorlar.
Yapması zor, alması zor.
Yemesi kolay.
Yemesi kolay. <laughs>
Vallahi ben bunun ne almasını isterim ne de yemesini.
Hiç de zor yemesi.
Yüksel sevmiyor, biz severik.
Babam sevmez, biz pek severiz.
Biz severik.
Sen de mi sever?
Pek severim.
Biz severik.
Çöreği süreceğin üstüne de şeker atacağım.
Aman aman kaynamasına göre.
<laughs>
Ötüyün abamın canı istemişmiş Leyla'm. Çöreğime çalsam da bilsem diyor. Hiç hastalanmış yemem Leyla'm diyor.
Ha.
Vallahi.
Ben istemedim size.
İstemedik.
Ne öyle oldu? Hamuru yoğur gibi.
Onu şimdi yiyemez miyiz?
Suyu gitsin. Yiyecek yiyecek sen çay hazır. <laughs>
Yiyecek ki.
Çay hazır hazır, siz gelin.
Şu çeşmeye kes bakayım içine bak.
Yapma şimdi. Yükselin sen ceket giydiririm.
Duracak mı bu burada?
Yok canım kediler canım.
Şimdi hemen alacak ağzını kapatsan azıcık sos olmaz mı doğrusu?
Soğuma değil dur bir daha yıkayacak.
Hı.
Ondan sonra alacak. Tek elimle dedim de ya biri olsun diye.
Dondu baksana.
He.
Babaanne, hala, hala.
Ey babaannem, ey babaannem, ey.
Halam kuzum.
Nasıl da iyi çığırıyor kuzum da, nasıl da iyi çığırıyor kuzum da.
Daliye bak.
Diye yıkıyorsun dayı, tamam işte oldu ya.
Allah'ım atıyor mu?
Eşkisi gitsin de yüksel.
Eşkisi mi?
Şeyse, he.
Çiğsi gidecek ya. Ne diyorduk? Çorba pişireceğimizin adı neydi? Ayran gidecek ayran.
Ayranı gidecek.
Ben ayran çorbasını severim.
Sen bunu yeme, biz yerik canım. Senin hakkını ben yiyeyim.
Yayık çorbasını.
Kalbine durur Leyla.
Vallahi kalbimde durursa da dursun. Ne öyle? Ben severim.
İlla ki yiyeceğim bunu.
He. Önce bak yüksele.
Baba, şu dalıyı açabilir misin?
Pekmez yediğin gibi ince bunu da ye.
Vallahi aynı yerim.
Baba dalıyı açsan.
Ben bunu en sevdiğim diye.
Ne yapacaksın dayı oğlum?
Yüksel diyor en sevdiğim diye.
İçine bineceğim. Ben.
Hadi tabak getir annen koysun.
Hemen yüksel.
Ben.
He?
Ben yemem.
Yemem mi?
Bu annen yiyeceğim. Annenle iki annelerim. Bir büyük annem, bir küçük annem.
Babası Hasan, Hasan.
Yürü.
Hasan var da.
Hasan da sever.
Hasan da sever.
Hadi bir tabak getir.
Benden başka hep sever. İki yükseller sevmez. Le.
Sen sevmiyorsun ya baba.
Yüksele yaladamazdık da vallahi şu yüksele.
Baba sen sevmiyorsun.
Ben sevmem sen.
Seviyorum sen.
Ben yağ yemem ki. Sen yeme.
Yemem.
Daha şimdi kıyamam özlenme. Yeter mi?
Yeter yeter. O da yerin kısmeti. Yok gitsin.
Döksün, döksün de.
Hele çiçeği.
Şurayı aç canım.
Aç bakalım suyu.
Bir daha dök.
Ağzına sıçıyor. Yine mi bunu alacağım?
He.
Şu kenarda yağı al.
Evde mi yapacağım? Buradan bezliyor.
Yok burada bezlesin burada tamam. Suyun içinde.
Şey, buna koy evde çiğ çiğ sofrada öteberine koy.
Alın mı? Bir şey diyecek dondurucu. He.
Neye koyacaksın?
Saklama kaplarına koyacak.
He.
İyi olmuyor. Kapat.
Öyle.
Yeter.
İyi olur.
Benim zaten yağlı.
Evet canım.
Evet.
Beni de ömürlendireceksiniz.
Ha.
Ben dedim mi?
Yok.
Yok bir de sen bulaştıracaksın.
Bir de sen bulaştırma.
Önden babamı.
Gel lan Yüksel bir yerinden.
Malın kötüsü olmaz canım da.
O zaman elimi yıkıyorum ben.
Yüksel.
Yıka.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim de.
Teşekkür ederim. Abone olma
Ben de bu şeyi belli ışığıymış.
Ben de değil diyordum da ışığıymış.
yaptım ya. Yaptım.
Ayrıymış onun.
Like atın, abone olun de.
Ha, gözüme göre.
Ne mi?
He.
Üstünü batırma gel Yüksel.
Arabanın değil bende.
He, içilir.
Uğraştığına diyemez.
Ne ya?
Zahmetli iş arkadaşlar.
Zahmetli. Hem çek hem ne bileyim ne it. Alırsam pindir öyle alacağım. Eğer alırsam iyice yüzünden alırım. Almazsam çekmeyeceğim.
Sonra canınız isteyince yine böyle gidersiniz iki patlak yersiniz.
He. Yürü ki.
Biz de ayran içeriz.
Siz de ayran için. Ya sana sevmiyorsunuz. Biz yiyelim sizin biraz. Biz daha o şey aldıklarımızdan bilerek nasıl? Hasan bitti diye gözü düştü. Pek sever Hasan'ı. Cansu da sever, o da sever.
Ah üzümün salkımı da gelin gelin, bir kız aldı aklımı yürü. Bir kız aldı aklımı yürü. Aklımı alan kıza da gelin, helal etmem hakkımı. Hasan'ım olur mu böyle? Hasan'ım sen doğru söyle. Ben ya yemem Leyla'm.
Maşallah ayağın kaldı yavrum.
Ya adam vardı.
He.
Ben mi ettim?
Yesin.
Ben.
He, çiçek.
İnci mi sıçradı?
Hı hı.
Hiçbir yere koymadık essak. Ne ayak koyduk ne el koyduk.
Yağın kilosu 100 liraymış. 5 kilo gelse 500 lira der.
Essa Hasan'a diyeyim bir. <laughs>
Hasan'dan al 500 lira.
Hasan sana 500 lira diyeyim. Ya.
Ne yaptın babaanne?
Babaannem kurban oldum.
Top yapmışsın.
Yiyeceksin lan.
Top yapıyorum Ömer'le oynayayım diye.
Yiyeceksin Yüksel.
Yemez.
Niye la?
Bebe yemez.
Ben inekten huylanırım.
Yemekten huylanın.
Milan'ın
Ben sizin kadar yerim. Baba ne ondan yapsan?
şeyin kötüsü olmuyor arkadaşlar. Hem yoğurdunu yiyorsun, hem sütünü yiyorsun, hem peynirini yiyorsun, yağsını yiyorsun.
Her şeysi, her şeysi. Balığı değil diyin durun yani. Siz.
Bal da ondan yapılıyor. Babaanne o...
Tereyağıyla bal da yiyin Yüksel.
Hı?
Bundan yiyorlar ya tereyağıyla balı.
Önce baban katar bakkala kasap yüksek.
<clears throat>
Yüksel Hasan
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Yağımızı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Kanalımızda kalın.
Yani öteye aldığım pindirleri çekmeyeceğim.
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Hangi peyniri kız?
Alacağım. 4 patlağım boş duruyor kupeciğim. Onları yağla alacağım.
Ayağın batacak suyu.
Bakmayın.
Bunu ben ona katarsam katarım.
Allah bu.
Katmazsam bunu ayrı girik.
Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Herkese iyi günler.
Bakma
O ne ayırdın ya?
Buncası yiyecek.
Hı.
Tazeyi seviyormuş ya.
Ne diyeceksin? Çok...
Çölmeye dolduracağım.
Hani şey içine kuncuk şey katacağım diyordum.
Kuncu yok la.
Çorot diyordum.
Çorotu burada var mı? Ne çocuğu yatırsa. Varsa dirdi.
Öyle iyi olmuyor muydu?
Böyle bir dolduralım.
Havada bulandı yağış var ya. Bugün
Kedilere yağacak diye.
%100 yağış, %100 yağış gösteriyormuş. İnşallah yağar arkadaşlar.
İnşallah.
Bayağı yağmur da yağmaya şitti. Ekinler kelleye yürüdü. Rahmet ister bundan sonra. Rüzgarı geldi bak. Ben de dışarıdaki ağaçları bayağı hallettim.
Korkucu değilsen karşıdan bas gider.
Kahvaltıya oturduk, yoruldum.
Ben size yoruldum.
Sabahına kalktım. İnekleri gördüm. Ondan sonra inekleri gördüm, sonra ağaca oturdum. Bunlar kahana da bayağı hallettim. Ağaçları kestim. İki üç parça bir şey kaldı. Kahvaltıya oturdum, yoruldum. Bir daha da kalkmaya canım istemedi.
Yorulduk, ağaç yordu ağaç.
Leyla Sultan kalk dedi şeyle, ne o dünkü şeyleri sıkmış.
Cacığı mı?
Cacığı.
12 poşet oldu.
12 poşet doldurmuş da ben video çekmeye erindim. Uyku bastı. Kalktım şimdi ağaçlar kesim diye peynir şey diyormuş. Gayrı bunu bari çekim dedim. Sizlere gösterelim dedik. Bu karışacak arkadaşlar şeyde. Çok küpecik mi? Ne sivri mi küpecik mi ne o? Küpecik mi?
Bu mu? Çölmek, çölmek.
Çölmek mi? Çölmek öyle mi o?
Yağ çölmekler olur dezel. Küpecik değil bu.
Küp o küp.
Küplerin küçüğü, yavrusu.
He, küp yavrusu baksana iki kuplu.
Buna yağ çölmeği derler dezel.
Hı. Ne öyle Yüksel?
He.
Kapıyı mı kıracaksın Yüksel? Adaşım.
Zaten kırık.
Kırık mı?
Ha.
İşte.
O yapılacak o şeysi.
Çekmecesi.
O sürgüsü onun yaptıracak.
Çekmesi desene baba.
Şu annenin yanına otur bakalım hadi.
Hadi.
Şu oraya otur da bak.
Bakmayacağım.
Tuzunu attın mı?
He, attım da. Nasıl oldu bilmem. Tığız geldi ileyen. İleyenleri de yukarı kaldırdıydık cansıyla.
He.
Geri indirmeye şey ettim yani.
Aha gök gürlüyor.
Yerindim.
Yağmur başladı mı baba?
Yağacak oğlum.
Nail geliyor.
Geliyor mu? Hani kız?
Motorun sesi geliyor.
Motor sesi gördün sen hep Nail belli.
Diyor. Nail işte olduğunu biliyorum ben.
Motor ne sesinden biliyorsun motorun?
He, o motorun sesi öyle değil.
Nasıl ya?
Değil mi Yüksel?
O oldu.
O mu?
Şimşek.
Şimşek mi çakıyor?
He, sen onu sanmışsın. Onu
Yüksel televizyonu kesin oğlum, ceylanla çarpar şeydir, yürü.
Yürü. Kapat diyor televizyonu.
Annemle gibi yanar, onlar ki yanmış ya.
Yürü yürü. Hadi bakalım kapat televizyonu.
Kapıları yanmış. Nasıl gider görüyor musun? Nasıl akıllı maşallah.
Tuzuna bakaydın bari mi?
Bakacağım iyi bir karışsın böyle.
İleyen getirme korkmuşsun. Başka ileyen yok mu? İkiye bölseydin mi?
Var 7 tane, 8 tane eleyen var da. Öyle bas oğlum şeyine, kara düğmesini. Baban bassın, hadi bas Yüksel. Baktım iyi herhalde. Bak hele bir Ağzına aldı.
Baktın mı tuzuna? Bakayım ben. Şöyle kar gibi olmuş.
Heyecanlı kar gibi.
Tuz az ama.
Esnaf mı lan? Bu çok can.
Çavuşatın orada 20-25 kilo var ya.
Var.
Baktın mı canım?
Hiç lekele bak.
Avucuna dokunmuyor.
Evet. Yeter.
Eşkin tuz olmayacak.
Eski. Cıvır.
Cıvır. Baba bugün neden yağmur yağacak?
Allah yağdırıyor. Gel bir de sen ye gel güzel.
Sevmiyorum baba ben.
O sevmez.
Sevmiyor musun?
Ona perisi, ne şeysi, sütü, yoğurt, yağısı.
Yoğurtun ben sevmem ben.
Sever mi?
Evet.
Yoğurdu yer canım, cacığını hem yer değil mi?
Evet.
Yüksel o şeyler aldı ıslanmasın ortalar.
Ne?
Yağmur yağıyor. O hebeyi, o suflayı. Öteye de torba var onun.
Çorba şey.
Şurada atıyor torba, bütün dolusuyla torba var orada.
Baba. O zaman da şey al.
Ne yapalım?
Orada perde var. Ne ya? Şey
Şurada kar.